Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Donmon Motovlog, ben Mehmet Kader. E, motorumuza şöyle küçük bir aparat takacağız. Gerek telefon tutucu, gerek kamera için. E, depo tasarımından dolayı en uygun takımın orta
Şu şekilde takmanın uygun olduğunu düşündüm dostlar.
Şu an bunun montajını yapacağım. Tabii ki vidalarımız uyarsa. Dostlar, şurada ortalama iki iki buçuk santimlik vida girebilecek kadar bir delik var. Ama çıkan vida sekiz milim. Yani bir santim yok. Böyle bir sıkıntı tespit ettik. Yani adamlar malzemeden mi çalmış artık, ne, ne bileyim. Ama kısa değil, uzun. Dostlar, normalde vida bu. Ama oradan çıkan vida bu. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Kendi vidaları da yeter o zaman buna. Orası adeta yalama olmuş gibi bir görüntü var. Şuranın yivi çok güzel dostlar ama buranın yivi çok kötü görünüyor. Yani sanki yalama olmuş gibi. Bozulmuş gibi, silik gibi. Kötü bir görüntü var. Ee, artık bozmamaya çalışacağım. Bozarsak ayva yedik. Bak bu da küçük çıktı dostlar. Bu da büyük ama garip. O zaman kendi vidalarından bu iki tanesini takabiliriz diye düşünüyorum. Ama kendi diğer vidaları çok kolay giriyordu. Buraya bol zaten olmuyor. Allah Allah, deli saçması. Buranın yivi bozuk. Hatta şurada şu, şu iki yerde yivi yok gibi bir şey dostlar. Garip. Hatta orayı göstermem lazım size. Dostlar görüyor musunuz? E, depo kapağındaki vidalardan biri yivi yok gibi bir şey. Buraya bakıyorum. Burası normal. Uzun vidaların çıktığı yerdeki yivler çok güzel. Ama işin kötüsü buradan uzun çıktı. Yivi çok güzel. Buradan hatırladığım kadarıyla kısa çıktı. Yivi çok kötü. Buradan kısa çıktı mesela, buranın yivi çok güzel. Burası yine çok kötü. Garip bir durum var ya. Vay, çok güzel. Dostlar, aparatın içerisinde gelen vida buraya gayet güzel oldu. Hemen burnum kaşınıyor ya Rabbim ya. Bunu buraya takıyorum. Bu biraz buraya kısa geldi ama bunun uzunluğunu takayım buraya ki tam sıksın. Çünkü bakayım. Şöyle baktığımızda diğerinin sıktığı kadar, yani e, ortalama sekiz milim ama e, boşluğu hesaba katarsak maksimum beş milim kadar sıkmış tutmuş. Bunu taktığımda aşağı yukarı yine aynı tutacak ama ben bir tık uzunluğunu takmaya çalışacağım buraya. Tabi varsa.
Elimde şöyle vidalar var. Ee, şu olabilir sanki. Şu galiba şu ikisini taksak yeterli olur. Buraya takamayacak gibiyiz. Buraya takamayacağız. O yüzden orayı es geçtim dostlar. Bir tane daha öyle bir vida bulabilirsek. Dostlar buraya şu en uzun vidalardan bir tanesini takıyorum. Sanırım olacak gibi. Şöyle. Bunu da buraya takıyorum. Evet dostlar, depomuza bu aparatımızı taktık. Ee, şuraya vida takamadık ama yapacak bir şey yok. Artık bu üçü yeterli olur diye düşünüyorum. Evet dostlar, elimden geldiğince sizlere kullanışlı ve işinize yarayacak faydalı e, içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olur musunuz? Olursanız sevinirim. Benim bu serüvenimde bana destek olan, omuz veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum dostlar.